Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine insanlık açısından çok önemli bir konuyla ilgili video hazırladık. Hazırsanız başlıyoruz. Kızıl gezegende yaşamın var olup olamayacağına daha fazla ışık tutan yeni bir araştırmaya göre, Mars kraterlerinin yamaçlarındaki oluklar muhtemelen çok yakın tarihte su akışıyla oluştu. Dünyada görüldüğü üzere bir gezegende yaşamın varlığı, sıvı halde suyun varlığıyla el ele yürüyor. Araştırmacılar daha önce, Mars'ın kendi ekseni üzerinde yeterince eğilmesi halinde sıvı suyun geçmiş dönemlerde muhtemelen oluklar oluşturduğunu göstermişlerdi. Bilimsel dergi Scientia'da yayımlanan yeni çalışma ise bu eğimin açısını tahmin etti ve kızıl gezegende şimdiye kadar keşfedilen olukların yerleri ve yükseklikleriyle eşleştirdi. Aralarında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Brown Üniversitesi'nden Jim Head'in de bulunduğu araştırmacılar, Mars'ta gezegenin donma derecesinin üzerinde ısınmasını sağlayacak koşulları simüle etti. Bunun sonucunda yüzeydeki ve yüzey altındaki buzlar eridiğinde sıvı halde suyun oluştuğu dönemler ortaya çıktı. Doktor Head, bizim ve başkalarının yaptığı pek çok araştırmadan Mars'ın tarihinin ilk dönemlerinde yüzeyde vadi ağları ve göllerle birlikte suyun aktığını biliyoruz, dedi. Bilim insanı, ancak yaklaşık üç milyar yıl önce, bu sıvı suyun tamamı kayboldu ve Mars hiperkurak veya kutup çölü dediğimiz hale geldi. Ancak bundan sonra ve yakın geçmişte bile, Mars'ın ekseni otuz beş dereceye kadar eğildiğinde, gezegenin kar ve buzu eritecek kadar ısındığını, sıcaklıklar düşene ve tekrar donana kadar sıvı suyu geri getirdiğini gösteriyoruz, açıklamasında bulundu. Bu bulgular, ne kadar yüksekten başladıkları, erozyonun ne kadar şiddetli olduğu ve kraterlerin kenarından aşağıya doğru ne kadar uzandıkları da dahil olmak üzere Mars oluklarının oluşumuna dair boşlukları da ortaya koyuyor. Bilim insanları, Mars'taki oluk oluşumunun yılın diğer dönemlerinde buzların eridiği periyotlar ve karbondioksit don buharlaşması tarafından yönlendirildiğini buldu. Bu sürecin son birkaç milyon yıl içinde tekrar tekrar meydana gelmiş olabileceğini ve en son olayın muhtemelen yaklaşık altı yüz otuz bin yıl önce gerçekleştiğini söylüyorlar. Simülasyonlar, Mars'ın ekseni yaklaşık otuz beş dereceye kadar eğildiğinde bu oluk noktalarında buz mevcut olsaydı, koşulların buzun erimesi için tam anlamıyla uygun olacağını gösteriyor. Bunun nedeni, söz konusu koşullarda bu oluklardaki sıcaklıkların sıfır derecenin üzerine çıkmış olması. Araştırmanın bir diğer yazarı Y. Dixon, çalışmamız, olukların küresel dağılımının sıvı suyun son bir milyon yılda var olmasıyla daha iyi açıklandığını gösteriyor, dedi.
Doktor Dixon, su, çukurların yükseklik dağılımını karbondioksitin yapamayacağı şekilde açıklıyor. Bu da Mars'ın son bir milyon yıl içinde kanalları aşındırmaya yetecek hacimde sıvı su oluşturabildiği anlamına geliyor ki bu gezegenin jeolojik tarih ölçeğinde çok yeni bir durum, diye ekledi. Yeni bulgular, yaşam belirtisi aramak üzere Mars'ta gelecekte yapılacak keşif görevleri sırasında ziyaret edilecek potansiyel hedefler olarak olukları öne çıkarıyor. Doktor Head, Mars'ın erken dönemlerinde evrimleşmiş olabilecek herhangi bir mikroorganizma, buzda rahat edebileceği ve daha sonra sıvı suda da aynı şekilde konforlu veya refah olabileceği yerlerde olacak. Örneğin Antarktika'nın soğuk ortamında var olan az sayıdaki organizma genellikle duran halde su bekliyor, ifadelerini kullandı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir keşifte görüşmek üzere, hoşça kalın.